Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda biraz aslında atlamalı yerler var. Ee, şu kartonların yapım aşamasını gösteremedim size. Telefonumda bir sıkıntı oldu. Videolarım silindi. Kısaca şöyle anlatacağım. Aslında çok da anlatacak bir şey yok. Ee, şu alt kısım şuraya kadar geliyor. Diğer üst kısmı şöyle biraz uzaktan çekeyim. Böyle giydirdik. Şuralara elle kavisler verdik. Biraz bantlarla çok böyle formu belli olmayan yerleri bantla şekillendirmeye çalıştım. En sonunda şu üst kısmını giydirerek bu e, kartonla kapama işlemimizi tamamladık. Buradan sonra fiber işlemine geçeceğiz. Şöyle hatta düzelteyim. İkisi gayet simetrik oldu. Şöyle gayet duruşu muruşu güzel oldu. E, bundan sonrasında fiberglass'la bunları kaplayacağız. Ondan sonra zımpara, macun, boya işlemleri devam edeceğiz. Haydi fibere geçelim. Ee, arkadaşlar reçine için e, şu şekilde bir reçine var. Cam suyu yazdığına aldanmayın. E, artık boyacının elinde hangi şişe varsa ondan koyuyor size. E, benim yapacağım işlem için azdır fazladır bilmiyorum. dört kilo reçine. E, şu da binde otuz, yani yüzde üç katılıyor. Yani yaklaşık yüz yirmi gramda dört litre reçineye yüz yirmi gram kadar sertleştiricisi olsa yetiyor. Karışım oranı buymuş. Boyacı da çalışan bir abimiz var. Ee, ona özellikle sordum. Dedim abi nasıl yapalım? Hani ben arkadaşlara işte anlatırken takipçilerime e, sayısal bir değer verebileyim en azından. Ha, tabii biz çok hassas tartımız vesaire olmadığı için bunu göz kararı ayarlayacağız. Ee, eldiven, ben şu an telefonla uğraşacağım için eldiven takmadım ama muhakkak eldiven takmak gerekiyor. Videoyu durdurduğum gibi eldivene geçeceğim. Şöyle bir tane bir peynir kabı, reklama girmesin ama e, plastik bir kabın içinde karıştırırsanız daha güzel olacaktır. Şu şekilde bir şöyle bir dibine yapacağım baştan. Yani şu şekilde takribi yani bir iki yüz iki yüz elli gram civarı bir reçine koyduk. Kapağını kapayalım bakalım bir daha açabilecek miyiz? Uçucu bir şey değil. Şöyle şu kadar da bir sertleştirici koysak bizim işimizi görür. Bu şekilde operasyonu yaptığınız yere dikkat edin arkadaşlar. Muhakkak böyle açık bir alan olsun, havalandırmalı. Ben şimdi iki tane böyle badana işlerinden kalma fırçam var. Şu biraz daha tiner içinde beklemiş, sertleşmiş. Bununla da en son fiberi şöyle bastırırken kullanacağım. Şu karton olan kısımdan başlayalım. Yani reçineyi çok fazla solumadığınız sürece sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Şöyle düz yerlerden.
Bu şekilde bir ilk yapışmasını sağlarsanız sonrasında zaten bir daha devamı geliyor. Şu şekilde böyle fırçayla yedire yedire. Bir sert fırçayla en son geçeceğim böyle vura vura. Buralarda kalan fazlalıkları e, jet taşıyla vesaire keseceğiz. Ben şimdi reçine bitene kadar bir ilerleyeceğim. Şuraların falan oturması gayet iyi oldu.
Şimdilik ben videoyu kapatıyorum. Yani zaten bu şekilde devam ediyor.